Yılmaz Özdil. Evetçi rektörler. Bilim insanı mı, saray imamı mı? Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör, ben bu ülkede cahil, okumamış, tahsilsiz kesimin ferasetine güveniyorum. Ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, cahil halktır. Profesörden başlayarak en tehlikeli olanlar üniversite mensuplarıdır. En güvenilir olanlar ilkokul bile okumamış olanlardır. Okuma oranı arttıkça beni hafakanlar basıyor, dedi. Bu herifi YÖK'e yönetici yaptılar. Kadın profesör AKP'den milletvekili adayı oldu, kazanamadı. Rektör adayı oldu, gene kazanamadı. Dindar Cumhurbaşkanı tarafından Metazori rektör yapıldı. Tarihteki ilk türbanlı rektör oldu. Yandaş medya tarafından ayakta alkışlandı. Ne kadar Atatürkçü akademisyen varsa hepsine kan kusturdu. Neticede FETÖ'cü olduğu anlaşıldı, tutuklandı. Senelerce başörtümüz yüzünden üniversiteye giremedik diye oy istediler. Kendilerinin atadığı ilk türbanlı rektör darbeci çıktı. Profesör Veysel Eroğlu, NASA'da kim oluyor? Bizim teknolojimiz onlardan ileri. NASA bizim çok gerimizde, dedi. Hükümetimiz tarafından ilim adamı kabul edilen Cübbeli Ahmet, Profesör Veysel Eroğlu'nu tasdikledi. Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? But var mı? Manyak manyak işler. Masrafa değmez. Akılsız salak herifler. Hepsi cahil zaten. Ver bana 100.000 dolar, hepsini anlatayım, dedi. Hacettepe Üniversitesi profesörü trenlere mescit yapılmasını istedi. Devlet Demiryolları inceledi. Virajlarda kıble denk getirilemeyeceği için yapılamadı. İTÜ profesörü rüyasında tarikat şeyhi gördü. Tarikat şeyhi YÖK yanlış işler yapıyor dedi. Rüyasındaki şeyhin sözlerini dilekçeye döken profesör başbakanlığa gönderdi. Başbakanlık inceledi. Kardeşim arıza mısın demedi. Gereğinin yapılması için Milli Eğitim Bakanlığı'na havale etti. Milli Eğitim Bakanlığı dilekçeyi inceledi. Gereğinin yapılması için YÖK'e havale etti, iyi mi? Dumlupınar Üniversitesi doçenti evini dergaha çevirdi. Çarşaflı eşini peygamber ilan etti. Çarşafın üstüne kafasına taç takıp çıplak ayaklarını öptüren bu arkadaşın gökyüzünde nikahımız kıyıldı diyerek gözüne kestirdiği müritleriyle yattığı anlaşıldı.
Selçuk Üniversitesi profesörü dekolte giyen kadınların tecavüzü göze alması gerektiğini söyledi. Kadının evden çıkması caiz değildir. Parfüm haramdır. Kadının topuklu ayakkabı giymesi ayete aykırıdır. Saç boyama caiz değildir. Kadının fazla laf etmeden arada sırada konuşmasında sakınca yoktur, dedi. Yıldız Teknik Üniversitesi profesörü teknoloji panelinde konuştu. İslami usullerle helal bisiklet üretilebileceğini izah etti. Lise mezunu dolandırıcı sahte üniversite diplomasıyla Kastamonu Üniversitesi'nde bölüm başkanı oldu. Kimse uyanmadı. Şakır şakır ders verdi. Mis gibi dekan olacaktı. Profesör olarak Mustafa Kemal Üniversitesi'ne transfer olmaya kalktı. Tesadüfen enselendi. Yıldız Teknik Üniversitesi profesörü Gezi Parkı'na alışveriş merkezi dikilmesine karşı çıkanları gavur ilan etti. Yahudi, Ermeni veya Rumsanız Gezi eylemlerinde aktif rol almanızı anlayışla karşılıyorum. Soyunuzu araştırın dedi. Mecliste dağıtılan İmam Hatip mezunlarının dergisinde plajlarımızdaki boğulma vakalarını önlemek için bilimsel öneri getirildi. Herhangi bir kişi denizde boğulmak üzereyken samimi şekilde dua ederse kurtulur denildi. TRT'de bilimsel program yayınlandı. CIA ve Mossad'ın cinlerle istihbarat topladığı, KGB'nin cinler sayesinde düşman denizaltılarını takip ettiği açıklandı. NASA yetkililerinin uzayda kaybolan uyduların cinler tarafından tamir edilmesi için Türkiye'ye geldiği, Turgut Özal aracılığıyla Sakarya'daki bir hocadan yardım istediği anlatıldı. İsmi Abdülhamit olarak değiştirilen GATA'nın profesörü şizofreni hastalığının cin çarpması yüzünden meydana geldiğini iddia etti. İnsan beynine yerleşen cinlerin şizofreniye sebep olduğunu, tedavi için dini şifacılarla üfürükçülerin faydalı olabileceğini söyledi. TÜBİTAK Başkan Yardımcılığı da yapan YÖK Başkanı Profesör, akademik yıl açılış konuşmasında domatesin içine öyle bir mekanizma yerleştirirler ki milletimiz yok olabilir dedi. Selçuk Üniversitesi profesörü kalçaya takılan platinleri sanayi sitesinde tornacıya yaptırdı. Profesör Sağlık Bakanımız Türkiye'deki sağlık sisteminin ABD'den çok daha iyi durumda olduğunu söyledi. Keneden korunmak için pantolon paçalarını çoraba sokmamızı önerdi. Fahri Profesör unvanı bulunan asrın liderimiz neden matematik dersi, fizik dersi, kimya dersi tartışılmıyor da din dersi tartışılıyor derken Türk Profesör Aziz Sancar kimya dalında Nobel kazandı.
Varlığıyla onur duyduğumuz Mardinli Profesör Aziz Sancar, bu ödül Atatürk ve Cumhuriyet sayesinde kazanıldı diyerek Nobel ödülünü tam 19 Mayıs'ta Anıtkabir'e teslim ederken, Mardin Üniversitesi'nin imam rektörü Şeytan Rıdvan gibi video hazırladı, Cumhuriyet'in sonu anlamına gelen referandum için evet diyorum filan dedi. Açıkça görüldüğü üzere evet hayır seçimi değildir. Hayattaki en hakiki mürşit ilimdir vizyonuyla ulemaya soralım arasındaki tercihin referandumudur. Yılmaz Özdil.